Merhaba sevgili gençler, ben Oğuz Hoca. Evet, hepinizin beklediği tarih geldi ve yirmi sekiz Haziran tarihinde L G S sınav sonuçları açıklandı. Umarım hepiniz güzel puanlar almışsınızdır. Şimdi önümüzde bizi bekleyen önemli bir süreç var. Tercih dönemi. Bu tercih dönemi çok kritik öneme sahip. Bununla ilgili de Milli Eğitim Bakanlığı kendi sitesinde bir tercih kılavuzu yayınladı. Tabi sayfalara baktığımızda hani birçok e, bilgi mevcut ama en azından hani e, sizin için can alıcı noktalar neler, onlardan bahsedeceğim. O zaman hemen videomuza geçelim. Tabi kılavuz hakkında bahsetmeden önce ufak bir L G S değerlendirmesi yapmak istiyorum. Öğrencilerin sınav sonuçlarına baktığımızda e, bu seneki sınav geçen seneye göre birazcık daha zor bir sınav olmuş. Peki bunu nereden anlayabiliriz? Şimdi normalde Milli Eğitim Bakanlığı her sene e, sayısal veriler yayınlıyor ama bu sene bu verileri yayınlamadı. Belki önümüzdeki günlerde yayınlayacaktır, bilmiyorum ama e, şuradan en basit anlayabiliriz. Geçen sene e, yani iki bin üç L G S'de e, beş yüz altmış iki öğrenci birinci olurken bu seneki e, L G S sınavında üç yüz elli iki öğrencinin e, birinci olduğunu görüyoruz. Bu da zaten aslında bize sınavın geçen sene göre biraz daha zor olduğunu gösteriyor. Tabii bu da yüzdelik dilimleri etkiliyor. Nasıl etkiliyor? Ee, geçen sene aynı puan alan öğrenci, mesela üç yüz altmış puan alan öğrenci bir yüzdelik dilime girdi diyelim herhangi bir. Ee, bu sene e, aynı puanla daha küçük bir yüzdelik dilime giriyor. Yani aslında küçük daha yüzdelik dilime girmek daha başarılı olduğu anlamına geliyor. E, dolayısıyla bu açıdan da baktığımız zaman aslında hani geçen seneye göre zorluğu tabii ki önemli ama bizim yüzdelik dilimlerimizi etkileyecek. Burada da dediğim gibi e, geçen seneye göre yüzdelik dilimimizin birazcık daha e, küçüldüğünü, yani daha başarılı bir dilime girdiğinizi göreceksiniz. O yüzden şöyle bir şey yapmanızı istemiyorum. İşte hani e, sınav zor oldu, işte e, yüzdelik dilimler değişti. Sakın moral bozmayın. Dediğim gibi e, hani yüzdelik dilimleriniz birazcık daha küçüldüğü için bu sizin avantajınıza da olabilir. E, tercihlerimizi düzgün bir şekilde e, analiz ederek yaptığımızda mağdur olma şansımız e, en aza inmiş olacak. Tabii burada tercih yaparken de neye bakıyoruz? E, Türkiye geneli yüzdelik dilimimize bakıyoruz. Çünkü e, tercih yaparken bunu baz alacağız. Ancak bir de biliyorsunuz ki il yüzdelik dilimi diye bir şey var. Peki bu il yüzdelik dilimi nedir? Daha önce bununla ilgili bir video paylaşmıştım ama daha kısa bir bilgi vereyim size. Eğer hani bulunduğunuz bölge çok fazla e, sınav puanı alan e, okulun olduğu bir bölge ise burada tabii ki de Türkiye genel yüzdelik dilimine bakmak daha mantıklı. Ama e, bulunduğunuz şehir küçük bir şehirse veya e, bulunduğunuz bölgede e, sınav puanıyla öğrenci alan okul sayısı az sayıdaysa bu sefer sizin için e, il yüzdelik dilimi de e, önemli bir e, duruma geçebilir. Çünkü il yüzdelik dilimine baktığımızda il yüzdelik dilimi sizin e, sadece kendi ilinizdeki öğrencilere göre e, bir sıralamanızı hesaplar ama Türkiye genel yüzdelik diliminde de Türkiye çapındaki yüzdelik dilimimiz hesaplandığı için e, bu yüzden eğer dediğim gibi küçük bir şehirdeyseniz veya bölgenizde çok az sayıda sınav puanı alan okul varsa Bu sefer il yüzdelik dilimi de önemli bir noktaya gelebilir. Bir örnek verelim. Mesela diyelim ki siz yüzde on ikilik dilime girdiniz Türkiye genelinde sınavda ama e, il yüzdelik diliminde yüzde beşlik dilimdesiniz. Bu şu demek, siz ilinize göre e, daha başarılı bir seviyedesiniz. Dolayısıyla belki de yüzde yedi buçukluk dilimle alan bir okula yerleşme ihtimaliniz doğabilir. O yüzden e, tercih yaparken ya da tercih listemizi oluştururken hem Türkiye geneli yüzdelik dilime hem de il yüzdelik dilime bakmak e, bazen e, sizin için daha avantajlı olabilir. Ama dediğim gibi çok büyük bir şehirdeyseniz il yüzdelik dilim bazen çok işimize yarayamayabiliyor. Aslında şunu da belirtmek isterim ki tercihlerimizi yaparken tek bir kritere bağlı kalmamamız lazım. Yani e, yüzdelik dilimimize göre tercih yapmak bizi e, yanıltabilir veya istemediğimiz bir okula gitmek zorunda kalabiliriz. Bu yüzden tercih yaparken birçok kritere e, bakmamız lazım. Bununla ilgili daha ayrıntılı video çekeceğim için şu an buna değinmeyeceğim ama e, şunu söylemek istiyorum. Tercihlerinizi yaparken mutlaka rehber öğretmenlerinizden destek alarak, yani bir uzmandan destek alarak tercih yapmanız sizin için daha mantıklı olacaktır. Kritik öneme sahip olan şey de şu: asla hiçbir okul için bu okulu kesinlikle kazanırsın demiyoruz. Yani burada e, her okulla ilgili şunu söylüyoruz. Mesela işte bu okulun e, bu okula yerleşme ihtimali yüksek, bu okulun sana gelme ihtimali düşük gibi cümleler kullanıyoruz. Çünkü ihtimallerden bahsediyoruz. Burada öğrencilerin okulları seçme e, yoğunluğuna göre veya işte okulun kontenjanının artması, azalmasına göre değişkenlerden dolayı hani bir okul kesinlikle sana gelir demek çok zor. O yüzden e, böyle kesin net yorumlar yapmıyoruz. O yüzden ihtimallerden bahsediyoruz. Bunu da dikkate almak lazım. Şimdi videomuzun konusu olan o zaman tercih kılavuzuna geçelim. Birinci sorumuz tercih takvimi nasıl işleyecek? Bundan biraz bahsedelim. Öncelikle iki tane e, aslında döneme ayırıyoruz biz tercih dönemini. Bir tercih dönemi var, bir de e, nakil dönemleri şeklinde. E, tercih dönemi çok kritik öneme sahip, daha uzun bir zaman diliminde ama nakil tercihleri çok daha kısa zaman dilimlerinde gerçekleşiyor. Şöyle bir tarihlere baktığımızda ilk olarak şunu görüyoruz. E, yirmi sekiz Haziran, yani sınav sonuçlarının açıklanmasıyla beraber tercih yapma sistemi açıldı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesinden ulaşabiliyorsunuz. Burada on altı Temmuz iki bin yirmi dört tarihine kadar tercihlerinizi yapabilirsiniz. Ve daha sonrasında da zaten e, bunlar işleme konacak ve sonrasında yirmi iki Temmuz tarihinde de tercih sonuçları açıklanacak ve ardından bu sefer nakil tercihleri başlayacak. Birinci ve ikinci nakil tercihleri diye. Birinci nakil tercihleri yirmi iki yirmi altı Temmuz tarihleri arasında olacak. Onların sonuçları yirmi dokuz Temmuz tarihinde açıklanırken yirmi dokuz Temmuz ve iki Ağustos arasında ise ikinci nakil tercihleri başlayacak. Bunların sonuçları da beş Ağustos'ta açıklanacak ve tercih dönemi aslında resmen bitmiş olacak. Tercih dönemi tamamlandı ama hiçbir okula yerleşemediniz. Bu durumda da altı ile on dört Ağustos tarihleri arasında ilçe ve il Milli Eğitim Komisyonları kuruluyor. Bu komisyonların içerisine E, siz başvuruda bulunuyorsunuz ve bu şekilde boşta kalan kontenjanlara e, sizi yerleştiriyorlar. Bu şekilde bir tercih dönemi olacak. Peki tercihler nereden yapılacak? Tercihler Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesi içerisinde bulunan e-okul sistemi üzerinden tercih robotu vasıtasıyla yapılacak. Ama burada şuna dikkat ediyoruz. Tercihlerimizi yaptıktan sonra onaylıyoruz ve ardından ilimizde, ilçemizde bulunan herhangi bir ortaokul müdürlüğüne gidip onaylatmamız gerekiyor. Eğer onaylatma işlemi yapmazsak tercihlerimiz maalesef geçersiz oluyor. Mağduriyet yaşamamanız için lütfen tercihlerinizi tercih robotundan yaptıktan sonra okul müdürlüklerini mutlaka onaylatın. Onaylanan tercih işlemi iptal edilebilir mi peki? Öğrenciler çok sık bu soruyu soruyorlar. Eğer tercihinizi yapıp herhangi bir ortaokul müdürlüğüne onaylattıysanız ve tercih dönemi içerisindeyseniz tercih listenizi değiştirmek istediğinizde bir dilekçe veriyorsunuz e, okul müdürlüğüne ve tercihlerinizi iptal edip yeni bir tercih listesi oluşturabilirsiniz. Bunun için önemli olan kısım şu: tercih dönemi içerisinde olması lazım. Bu önemli. Tercih dönemi içerisinde dediğim gibi tercihlerinizi iptal edebilir veya var olan tercihinizin sıralamasını değiştirebilirsiniz. Bunun için yine dediğim gibi okula başvurup dilekçe vermeniz lazım. Peki yerleştirme işlemleri nasıl yapılacak? Yerleştirme sistemine baktığımızda üç tane e, pencere göreceksiniz. E, yerel yerleştirme, merkezi yerleştirme ve pansiyonlu okul yerleştirmesi diye üç tane sistem var. Sistem şöyle çalışıyor. Bütün öğrenciler ilk olarak yerel yerleştirme sisteminden okul seçmek zorunda. Nedir yerel yerleştirme sistemi? Adrese dayalı sistem dediğimiz e, orta öğretim başarı puanınıza göre veya okulun size yakınlığına göre e, sizin bir okula yerleşmeniz için açılmış olan sistem. Burada en azından bir tane okul muhakkak seçmeniz lazım ki bunu seçtikten sonra, onayladıktan sonra e, size L G S puanıyla tercih sistemi açılacak veya pansiyonlu okul sistemi açılacak. Ama siz bu yerel yerleştirme tercihini yapmadan sistem diğer iki e, tercih sayfasını size açmayacak. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Okul türleri nelerdir? Okul türlerine baktığımızda fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, İmam Hatip liseleri, mesleki teknik Anadolu liseleri, güzel sanatlar liseleri ve spor liseleri olmak üzere altı çeşit e, bizim okul türümüz var. Bu okul türlerinden bazıları mes-, e, L G S puanıyla öğrenci alırken bazıları adrese dayalı sistemle öğrenci alıyor. Bazıları da e, özel yetenek sınavıyla öğrenci alıyor. O yüzden bu okul türleri nelerdir? E, ağırlıklı olarak eğitimler nasıl oluyor ve e, hangi tercih sistemiyle bu okulları seçebiliriz? İyi araştırmamız lazım. Ama hani kabaca şöyle bilgi vermek gerekirse fen liselerinde daha çok sayısal derslerin ağırlıkta olduğunu, sosyal bilimler liselerinde daha çok sözel derslerin ağırlıkta olduğunu e, söyleyebiliriz. Yine işte proje okulları vesaire var. Bunların hepsinin içeriklerini iyice araştırıp sizin için uygunsa ona göre tercih listenizde yer vermeniz doğru olacaktır. L G S puanıyla öğrenci alan okullar hangileridir?
Tabii ki merkezi yerleştirme sisteminde bütün okulları teker teker görebilirsiniz ama sınıflandıracak olursak fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, e, proje okulları, mesleki teknik ve Anadolu liselerinin Anadolu programları L G S puanıyla tercih alıyor. Peki L G S puanıyla tercih yaparken sistem bize kaç tercih hakkı veriyor? on tane tercih hakkı veriyor. Bu on tercih hakkının ister on tanesini, ister üç tanesini, ister yedi tanesini kullanabilirsiniz. Bu konuda bir kısıtlama yok. Ama benim tavsiyem mümkünse on tercih hakkınızın onunu da kullanmanız. Çünkü herhangi bir açığa çıkma ihtimalinizin en aza düşmesini istiyorum. Bundan dolayı bunu tavsiye ediyorum. Yine bu tercih sisteminde tercih yaparken e, tercih ettiğiniz okul türünün hepsi aynı olabilir. Yani şöyle örnek vereyim. E, sizin on tane okul seçtiniz diyelim. onu da Anadolu Lisesi olabilir. Veya e, on tane tercihinizin yedi tanesi Anadolu Lisesi, üç tanesi de Fen Lisesi olabilir. Yani herhangi bir okul türü anlamında kısıtlama yok. Yerel yerleştirme nedir peki? Diğer bir de işte adrese dayalı sistem diye de söyleyebiliriz. Burada sistem sizin seçtiğiniz okulun evinize yakınlığı, aynı şekilde ortaöğretim başarı puanınız, ortaokulda yaptığınız devamsızlıklar gibi kriterlerin göz önünde bulundurulduğu bir sistem. Burada az önce söylediğim gibi eğer L G S puanıyla tercih yapacaksanız yerel yerleştirmede en az bir tane okul seçip onaylamanız lazım. Öteki türlü diğer sistemler size açılmıyordu, tercih sistemleri. O yüzden burada muhakkak tercih yapmanız gerekiyordu. Burada amaç öğrencinin açıkta kalma ihtimalinin en aza indirilmesi. Bu sistemde de beş tane tercih hakkımız var. Burada tabii bazı kısıtlamalarımız var. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. İlk kısıtlamamız şu. Aynı okul türünden maksimum üç tane seçebilirsiniz. Yani beş tane tercih hakkınızın beşini de Anadolu Lisesi yazamazsınız. Maksimum üç tanesi Anadolu Lisesi olabilir. Geri kalan iki e, okul İmam Hatip Lisesi de olabilir veya Meslek Lisesi de olabilir. Ama maksimum dediğim gibi aynı okul türünden üç tane seçebiliyorsunuz. Ama tabii bunların sıralamasının bir önemi yok. Yani ilk üçe yazsanız da olur. Ama e, aralarına işte meslek liseleri yerleştirip e, e, o şekilde boşluklar bırakarak da yapabilirsiniz. Yani herhangi bir sıralama kısıtlaması yok ama aynı okul türünden üç tane maksimum seçme hakkınız var. Yine bu sistemle tercih yaparken üç tane farklı renk göreceksiniz okulların yanında. Bunlardan ilki yeşil renk. Yeşil renk sizin kendi bölgenizdeki okulları gösteriyor. Mavi renk sizin bölgeniz, bölgenize komşu olan okulları gösteriyor. Yani komşu kayıt bölgesindeki okullar. Kırmızı ise diğer dediğimiz, yani sizin bölgeniz dışındaki uzak okulları gösteriyor. Tabii burada yine bir kısıtlamamız devreye giriyor. Kısıtlama şu: beş tane tercih hakkımız vardı ya, bu tercihleri yaparken ilk üç tercihimizin kendi kayıt alanımızdan, yani o yeşil renkli dediğim okullardan olması gerekiyor.
üç, dört ve beşinci sıradaki okulların hangi bölgeden olduğu çok önemli değil ama ilk üç tercihimizin kendi kayıt alanımızdan olması şart. Özel okullara kayıtlar nasıl olacak? Özel okullara kayıtlar için yirmi sekiz Haziran'la on altı Temmuz tarihleri belirlenmiş durumda. Bu tarihler arasında bir özel okula kayıt olduysanız şöyle bir durum söz konusu. Ee, özel okula kayıt yapılan öğrenciler için tercih sistemi hiç açılmayacak. Yani bir e, yerel yerleştirme ya da merkezi yerleştirme ile ilgili tercih hakkınız olmayacak. Eğer e, özel okula kayıt olduysanız ve daha sonrasında bu sistemlerle tercih yapmak istiyorsanız özel okuldan kaydınızı sildirmeniz lazım. Ancak o şekilde e, sistem açılacak. Ha şöyle bir durum da var. Siz daha önceden e, merkezi yerleştirme ya da yerel yerleştirme ile ilgili tercihler yaptınız ve daha sonrasında özel okula kayıt olduysanız sistem daha önceki yaptığınız tercihleri iptal edecek. O yüzden e, bu konuda önemli. Nakil tercihleri nasıl olacak? Şimdi tercih dönemi bittikten sonra tercih sonuçları açıklandığında okullarla ilgili kalan boş kontenjanlar oluşacak ve nakil tercihleri başlayacak. Nakil tercihlerinde de bize sistem üçer tercih hakkı verecek her tercih e, grubu için ve bu şekilde nakil tercihlerinde de e, okula yerleşme ihtimalleriniz ortaya çıkacak. Yine nakil tercihlerinde de önemli olan konu şu: tercihlerinizi yaptıktan sonra herhangi bir ortaokul müdürlüğüne onaylatmanız gerekiyor. Nakil tercihlerinde kaç tercih hakkımız var? Az önce bahsettiğim gibi nakil tercihlerinde üçer tercih hakkınız olacak. Burada aslında ikiye ayrılıyor e, önümüze çıkan seçenekler. Eğer ilk tercihte bir yere yerleştiyseniz e, bu işte yerel yerleştirme, merkezi yerleştirme ile ilgili herhangi bir kısıtlama olmadan e, tercih yapabilirsiniz. Yani hatırlarsanız eğer ilk tercih ne demiştik? Yerel yerleştirmeye tercih yapmadan merkezi yerleştirme sistemi açılmıyordu. Ama siz ilk yerleştirmede bir okula yerleştiyseniz o zaman yerel yerleştirme ile ilgili bir tercih yapmanız şart değil. Hani isterseniz yapabilirsiniz ama yapmadan da merkezi yerleştirmeyle yine nakil tercihi yapabiliyorsunuz. Eğer ilk tercihlerde bir okula yerleşemediysek o zaman önümüze ikinci seçenek çıkıyor. İkinci seçenekte artık durum şu hale geliyor. Ee, ilk olarak yerel yerleştirme sisteminden tercih yapmanız yine zorunlu ve burada üç tane tercih hakkınız var. Bu üç tercih hakkınızdan da e, okul türlerini hatırlıyorsanız eğer maksimum aynı okul türünden iki okul seçebiliyorsunuz. Yani ilk tercihte aynı okul türünden üç tane seçebilirken maksimum burada da maksimum iki tane seçme hakkınız var. Yine e, ilk olarak bu sistemle tercih yapıp onayladıktan sonra diğer sistemler size açılacak. E, diğer sisteme geçtiğinizde de orada da üç tane tercih hakkınız var. Onun dışında herhangi bir kısıtlamanız yok. Öğrencilerin her sene kararsız kaldığı bir durumda şu: İlk tercihte bir okula yerleştikten sonra nakil tercihlerinde bulunduklarında kayıt haklarının silinip silinmediğini merak ediyorlar. Durum şöyle: İlk tercihte bir okula yerleştiyseniz nakil tercihlerinde tabii ki de bulunabilirsiniz. Nakil tercihinde bulunmanız ilkokuldaki kaydınızı herhangi bir şekilde etkilemez. Ama Nakit tercihlerinde bir okula yerleştiğiniz durumda bu sefer ilk tercihde yerleştiğiniz okuldaki hakkınız e, siliniyor. Yani kaydınız düşüyor. Yeni kazandığınız okul artık sizin kesin kayıt olduğunuz okul olarak karşınıza çıkacak. Tercih dönemiyle ilgili ayrıntılı videolar çekeceğim ama şu noktaya değinmeden edemeyeceğim. Tercih dönemi gerçekten çok önemli. Ee, özellikle tercih döneminde bir açıkta kalma durumunuz oluştuğunda nakit tercihlerinin işiniz çok çok zorlaşıyor. O yüzden burada amacımız bir okula yarışmak olması gerekiyor. Hem e, nakit tercihlerine baktığımızda üç tercih hakkımız varken mesela L G S için ilk tercih döneminde on tercih hakkımız var. O yüzden e, bizim acele etmeden iki haftalık süre içerisinde bütün okulları araştırarak ve uzmandan yani rehber öğretmenlerinden destek alarak bir tercih listesi oluşturmamız lazım. Acele etmeyin. İlk tercih yapanlar avantajlı değil. Yani ilk günde yapsanız, son günde yapsanız fark etmiyor. Mühim olan tercih sıranız bizim için. İlk tercihte e, mantıklı, doğru tercihler yaparak bir yere yarışmaya bakın. Nakit tercihlerinde yine zaten tercih yapma hakkınız olacak. Lütfen bu konuya özen gösterin. Eğer aklınıza takılan sorular varsa da yorumlarda yazın. Ben elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.